Bugün on altı Eylül iki bin yirmi beş Salı. Kent Belleği Çeşme. Çok ilginç belgeler var. Pasaport. Çeşme'nin bin dokuz yüz kırk dokuz yılındaki hali. Çeşme Kent Belleği binasını geziyoruz. Bu gördüğünüz dolma tüfek, dolma tüfek ve barutluk. Evet, barutun hazırlandığı. Evet. Çeşme Kent Belleği ilk sergisi olan sayısız öyküleriyle kapılarını halka açıyor. Güzel, güzel bir derleme olmuş. Tarihe bir yolculuk.
Bunu bilirsiniz. Düven. Tarımda makineleşmenin henüz başlamadığı yıllarda önüne koşulan hayvanlarla çekilip altına çakılmış keskin çakmak taşlarıyla buğday tanelerini sapından ayırmak için kullanılırdı. Evet, bu da tütün basma makinesi. Evet, bu kahve değirmenini ben rahmetli babaannem de görmüştüm. Evimizde vardı. Çok güzel kahve çeker. Taze. Çekirdekler atarsınız. Diğer taraftan öğütülmüş kahveniz gelir. Evet. Dikiş makinesi. Evet, buzdolabı olarak tanımlamışlar buzdolabı. Evet, harika bir üçlü kanepe. Burada da değişik değirmen taşı örnekleri var. Yağ taşı. Evet. Şurada kapalı kapama fırın var. Sapından tutarak kaldırılıyor. İçerisinde yemek pişiriliyor. Evet. Derleyenlerin eline sağlık. Kent Belleği böyle. Gezmek isterseniz Kent Belleği ziyareti saat on ile yirmi üç saatler arasında ve girişi ücretsizdir. Sadece pazartesi günleri kapalı. Kent Belleği binası. Hazırlayanlara tekrar teşekkür ediyorum.